Neyse artık dağılma vakti geldi. Şimdi ben burada 2 dakikalık görev yapıyorum. Sakın bir yanımdan ayrılma. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Ben sana yanımdan ayrılma demedim mi? Ah, bu çocuk beni deli edecek. Şşt bıcırık. Buraya gelsene. Oyuncak var burada. Ana dur lan geleyim. Hadi gel gel oyuncak al. Hop geliyorum. Lan oğlum sen burada ne arıyorsun lan? Çabuk benimle gel. Bir yere gidemezsin benimle. Ben siz. Oğlum, o tünelde ne var ki? İçine baksak hiçbir şey olmayacak. Hadi gel gel. Lan bunu kim yaptı lan? Allah sen misin katil? Yo ben değilim oğlum atla. <laughs> Şimdi kaçışın yok. Katil. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Lan sakın beni öldürme bak. Sakın. Sakın öldürme beni. Bir dakika lan ne oluyor burada? Bu adam gelmiş beni burada öldürmeye çalışıyordu. Yeminle. Yalan atıyor oğlum. Yemin ederim ben öyle bir şey yapmadım. Bunu o şeye göre sıralayacağız. Sen yapmış olabilirsin mavi. Şimdi biz Jason ve hepimiz yani bu yeşiller üçümüz dördümüz falan bunu şey olarak suçluk. Şu bunu atıyor. Demek ki o zaman bu suçlu olmalı. Bence de suçlu olabilirsin. Ama Jason da olabilir ya. Hayır lan ben değilim. Kesinlikle. O. Vallahi ya yalan atma oğlum ya. Sen de olabilirsin. İkinizden biri olacak. Heh. Ben suçlu değilim ama onun suçlu olduğu da belli. Ya yürü git, yalan atıyor beyler. Yemin ederim Allah çarpsın o suçlu, o katil lan. Mavi Allah çarpsın diyor bak. Ye. Yeah. Lan. Demek öyle ha. Şşt. Ölmeden önce seni de yanımda götürmemi ister misin? <laughs> Lan dur. Jason sahtekardı. Of baba neredesin ya baba? Şşt bıcırık babam burada gelsin. Oyuncaklar da var. Tam geleyim.
Lan çocuk, burada ne yapıyorsun sen? Yoksa burada biri mi var? Lan yeter be. Kendimi zirveye çıkarıyorum lan. Ne yaptığını zannediyorsun? Ne yapacağım lan? Gerizekalı, sizi öldüreceğim. Demek öyle, suçlu sensin. <laughs> Sizi geberteceğim oğlum. İki kişisiniz burada. Ama bilmediğim bir şey var bu arada. Haberin var mı bundan? Neyin mi? Ha? Haberim var. Neymiş lan o? <laughs> Cidden bilmediğim bir şey var lan. Lan neymiş işte? Ben yalnız dolaşmam ki. Kim lan bu? La dur! Geberdi gitti artık.